Professional Women's Network İstanbul ve Aven for Us işbirliğiyle sağlığa yön verecek kadın liderlerin sunduğu Kadına Sağlık başlıyor. Sağlığa yön verecek kadın liderlerin sunduğu Kadına Sağlık Podcast yayınına hepiniz hoş geldiniz. Her bölümde alanında saygın, uzman bir kadın hocamızla bir araya geliyoruz. Bugün konuğum doçent doktor Özge Aşkın. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, İyiyim. Siz nasılsınız?
Birlikte olmaktan dolayı çok çok mutluyuz. Bugün gerçekten çok önemli bir konuyu, atopik dermatiti konuşacağız sizinle ama öncelikle şunu sormak istiyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Bu projede gönüllü olarak yer aldınız. Bir destektir bu. Bu destek bizler için, herkes için çok önemli ama merakımız şu tabii ki, bu projeyi neden kabul ettiniz?
Duyunca ben de çok heyecanlandım. Kadınların yön verdiği, liderlik ettiği her projede gönüllü olarak tabii ki de varım. Ayrıca tabii sizin de isminizi duyunca bir heyecanlanmadım değil. Ama tabii hani kadınlar arasında da böyle sağlıkla ilgili, benimle ilgili konularda bilgilendirmek, bilgi paylaşımı yapmak, e, en büyük keyif benim için.
Biz de bunu çok önemsiyoruz. Böylece gerçekten, e, yarınlara umut olmak, sağlığa umut olmak istiyoruz. Bugün de sizinle atopik dermatiti konuşacağız. Hocam önce çerçeveyi çizelim. Atopik dermatit nedir?
Atopik dermatit şöyle, aslında, e, deride kuruluk ve yoğun kaşıntıyla giden, kızarık döküntülerin görüldüğü alerjik bir egzama. Daha çok çocuklarda sık görüyoruz ama tabii her yaşta da karşımıza çıkabiliyor. Bu çok kronik ve tekrarlayan bir hastalık. E, ülkemizde de sık görülen egzama çeşitlerinden biri.
Peki daha çok çocuklarda görülüyor dediniz. Kimlerde görülüyor? En sık hangi yaşlarda ortaya çıkıyor? Ee, bir daha açabilir miyiz? Çocukların dışında neler, hangi alanlara bakmalıyız? Biraz açabilir miyiz orayı hocam?
Şöyle, tabii en sık çocukluk yaş çağında görülüyor ama en sık, e, iki yaştan küçük çocuklarda karşımıza çıkıyor. Genellikle puberteyle beraber aslında şiddeti ve görülme sıklığı azalıyor ama pubertede başlayan, e, yetişkinlikte başlayan, hatta daha, e, ilerleyen dönemlerde, yaşlılık döneminde başlayan tipleri de var. Ama vakaların büyük bir kısmı dediğim gibi çocuklarda karşımıza çıkıyor.
Şimdi ileriki yaşlarda da ortaya çıkıyor dediniz. Biz tabii ki kadına sağlık özelinde şöyle sormak istiyoruz. Kadınlarda atopik dermatitin belirtileri nelerdir? Özellikle ergenlikte, ileri yaşlarda nasıl tespit edilebilir hocam?
Şöyle, kadınlarda atopik dermatitin belirtileri aslında hani cinsiyet bazında bir farklılık göstermiyor. Eee, yetişkinlerde atopik dermatit çocuklara göre daha lokalize, daha böyle kuru lezyonlarla giden, kızarıklık ve kaşıntıdan farklı olarak deride kalınlaşma ve çizgilenmeyle karşımıza çıkıyor genellikle belirtiler. Tabii sadece burada hani kadınlarda atopik dermatit deyip bir tek, e, hasta olarak değil, çocuklarında hasta, e, atopik dermatit olan kadınlarla da aslında açısından çok önemli atopik dermatit. Birazcık biz bu, ııı, annelerle de çok muhatap oluyoruz bu konuda. O yüzden hani iki tarafı var. Hem kadınlarda hastalık görüldüğünde hem de anne olarak hastaya bakım veren kişi anlamında da önemli bir yeri var kadınların bu hastalıkta.
Şimdi çok önemli bir şey söylediniz. Bu anneler açısından biraz sonra ele alalım ama ben öncelikle yine, e, kadınların, e, özellikle ya da genel olarak hastaların bu cilt hastalığıyla nasıl baş edeceğini öğreneyim ama biraz sonra size bu anneler açısından da soracağım.
Hı hı.
Onu da hatırlatayım hocam. Buyurun.
Şöyle, kadınlar aslında her toplumda sağlık sorunlarıyla daha çok uğraşan, ilgilenen bir nüfus grubu. Erkeklere kıyasla daha çok dış görünümlerine önem veriyorlar. O yüzden hani kadınlarda atopik dermatit özellikle daha zor bölgelerde, işte yüzde, boyunda, ellerde, e, lezyonlarla, kaşıntıyla, döküntülerle gidebiliyor. O yüzden bize de daha çok, erkeklerden daha çok başvuruyor aslında kadınlar. E, ne yapabilirler bu hastalıkla baş etmek için? Bir kere, e, hastalığın ne olduğunu bilmeleri gerekiyor, seyrini bilmeleri gerekiyor. Bu gerçekten kronik, uzun süreli ve tekrarlayan bir hastalık. O yüzden mutlaka bir dermatolog tarafından uzun süreli takipleri gerekiyor. O yüzden doktorla iyi bir iletişimi olması gerekiyor. Onun dışında yine bol bol nemlendirmeleri gerekiyor. Hem vücutlarını hem de işte, e, lezyon görülen bölgeleri. Deri bakımlarının günlük bir rutinleri olması gerekiyor. Yine alevlenme dönemlerinde mutlaka hekim kontrolü gerekli ama kadınlar da biliyoruz daha çok suyla, sabunla, temizlik malzemeleriyle haşır neşirler. Belki bu açıdan birazcık daha dikkat etmeleri gerekiyor bu ürünlere ya da, e, temasları olduktan sonra da bol bol nemlendirmeleri gerekiyor.
Peki şimdi özellikle lezyon göründükten sonra nemlendirmek dediniz ya da işte temaslı olduğu ürünler konusunda belki seçici, dikkatli olmak gibi ayrımlar da olabilir ama korunmak için yapılabilecek bir şey var mı hocam?
Şimdi şöyle, hani bu hastalık hiç olmasın, şunları yaparsanız olmaz gibi bir şey ne yazık ki yok. Çünkü bir kısmı zaten büyük bir kısmı genetik. Yani böyle bir yatkınlık olabiliyor ama bebeklikten itibaren eğer düzenli nemlendirildiğinde atopik dermatit görülme ihtimali evet azalıyor. Hastalık, e, tanısı konulmuş olsa bile, e, daha az atak görülmesi için ya da daha seyrek atakların olması, daha az şiddetli olması için en önemli şey gerçekten bol bol nemlendirilmesi ve yine katkı maddesi içeren kozmetik ürünler kullanılmaması gerekiyor. Mesela işte ılık su ile daha kısa süreli duş alma olabilir. Banyoda kurutmayan, alkali olmayan nemlendiricili duş jelleri tercih edilebilir. Yine banyo sonrası hafif nemliyken bu nemlendiricilerin kullanılması öneriyoruz genellikle. Yine, e, ne yapmak gerekebilir? Böyle yünlü kıyafetlerden, giysilerden kaçınmak gerekir. Daha pamuklu, yumuşak dokulu giysiler tercih edebilirler. Ve tabii herkes de farklı ama bu atopik dermatitin, e, alevlenmesine neden olan bazı besinler olabiliyor, solunum alerjenleri olabiliyor. Bunları tespit edip bunlardan kaçınmak da korunmak için yapabilecekleri önemli şeyler arasında.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Şimdi işin bir de toplumsal cinsiyet eşitsizliği yönünden neler içerdiğine bakmak istiyorum sizinle birlikte.
Anneleri soracağım. Yani bir anne açısından onun günlük hayatını nasıl etkilediğini soracağım ama ondan önce çok kısa şunu da öğrenmek istiyorum. Özellikle deri hastalıklarında, yani dış dünya tarafından da görünen hastalıklarda, ergenlikte, ergenlik sonrasında, genç kadınlıkta, e, kadınların, e, sosyal hayat içindeki pozisyonlarında başka sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. E, siz de belki kendi deneyimlerinizden, hastalarınızla olan deneyimlerden biliyorsunuz. Kadınlar bu konuda da büyük bir haksızlığa uğruyor mu bu cilt hastalıklarından kaynaklanan görünür bir takım, ııı, sorunlarda?
Tabii, yani daha çok, eee, dış görünüşlerine dikkat ettikleri için tabii bu hem iş hayatında hem sosyal hayatlarında da ciddi bir rahatsızlık, işte dışlanma, kendine güvensizlikle de karşımıza çıkabiliyor. E, o yüzden bu açıdan kadınlar tabii biraz daha, eee, dış görünüşleriyle daha çok tabii değerlendiriliyor. O yüzden biraz daha sıkıntı yaşıyorlar.
Burada özellikle bu hastalıkla uğraşan, bu hastalıkla savaşmak zorunda olan hastaların çevrelerine çok büyük rol düşüyor sanırım. Yani ailelerine, iş arkadaşlarına ya da sosyal çevrelerine galiba onları da bilgilendirmek zorunda kalıyor hastalar.
Evet, tabii şöyle bir de şimdi, hani, görünürde bir lezyon olunca kişinin insanlar da böyle bir tedirginlikle yaklaşabiliyor. Acaba işte bulaşıcı mı, bana da bulaşır mı? Eee, belki dokunduğu şeyle, temas ettiği şeylere daha böyle bir çekinceyle yaklaşıyorlar.
Hı hı.
O yüzden bir kere hastalığın olduğunu, eee, bilmek gerekiyor. Bulaşıcı olmadığını, eee, anlatmak gerekiyor çevreye de.
Programımız aracılığıyla bunu bir net bir şekilde altını çizmiş olalım.
Evet, evet.
Yani böyle bir bulaşıcılık yok. Iıı, böyle bir hastalıkla uğraşan hastanın çevresindekilerin bu dışlayıcılığı asla ve asla yapmaması gerekiyor.
Yok, kesinlikle yok. Kesinlikle. Evet, tabii bu, eee, çok şiddetli kaşıntıyla gittiği için uykuyu da bozabilen bir hastalık. Genel hastanın rutin iş düzenini de bozabilen bir hastalık. O açıdan da belki biraz daha tolerans gösterilebilir bu durumdaki kişilere.
Evet, özellikle de iş dünyasında. Ama bir de sizin biraz önce altını çizdiğiniz bir konu var ki o çok önemli. Ben tekrar hatırlatayım. Daha çok bebek yaşlarda, çocuk yaşlarda, hatta iki yaş öncesinde görülen bir hastalık olduğu için özellikle bakım veren annelerin günlük hayatını çok etkilediğini söyleyebiliriz. Nasıl etkiler ve neler yapabilir bakım veren anne bu durumda hocam?
Şöyle, şimdi çocuğun tabii dediğim gibi uyku düzeni bozuluyor, çok yoğun kaşıntısı oluyor, okula gidemiyor, hastalığı artıyor. Bu durumda ilk ilgilenen, genellikle ilk bakımı sağlayan da aslında hani babayla anne eşit olmalı ama bizim düzenimizde ne yazık ki genelde bizim muhatap olduğumuz kişiler hep anneler. Anne işe gidemiyor, çocuk okula gidemediğinde hep beraber ailecek uykusuz kalıyorlar. Gerçekten, eee, zor bir süreç aileyi bekliyor, özellikle anneyi bekliyor. Yine ilaçları, kremleri uygulayanlar da genelde anneler. Çocuklar sürmek istemiyor, onlarla bir mücadele ediyorlar. Yani gerçekten baş etmesi zor ve en büyük yük de annelere düşüyor burada.
Bu noktada ben bir araya giriyorum hocam. Zaten aslında bütünüyle yok edilmesi gereken bakış açısı ve nokta bu. En büyük yükün annelere düşmesi. Gerçekten de burada babaların, erkeklerin, bütün erkeklerin, bütün ebeveynlerin bir ortak hayat bilinci içinde bunu da paylaşmalarının şart, şart, şart olduğunun altını çizelim biz de Kadına Sağlık'ta.
Ke- keşke öyle olsa ama ne yazık ki toplumumuzda çok öyle olmuyor.
Evet, eee, doğru yani bir yandan da, eee, arzu edilenle pratikler aynı olmayabiliyor ama biz de altını çizmek istiyoruz. Hocam, eee, bu konuda bilgisini artırmak isteyenlere hangi kaynakları önerirsiniz?
Şöyle, mutlaka zaten düzenli, eee, gittikleri, eee, dermatolog hekimleri vardır. Öncelikle onunla iletişim hâlinde olmaları gerekiyor bence düzenli olarak. Ama onun dışında, eee, internet gerçekten çok bilgi kirliliğiyle dolu. Böyle çok farklı yerlere bakıp kendilerini korkutup da daha çok strese sokmasınlar. Çünkü bu hastalık stresle de artıyor. Yine Türkiye Ulusal Alerji ve Klinik İmmünoloji Derneği'nin internet sayfasında, eee, bu hastalıkla ilgili bilgiler var. Onun dışında Türk Dermatoloji Derneği'nin, eee, sık görülen deri hastalıklarıyla ilgili yine hasta bilgilendirme broşürleri de mevcut. Bu platformlardan bilgi edinebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün Kadına Sağlık'ta Doçent Doktor Özge Aşkın'la birlikte atopik dermatiti konuştuk. Artık podcast'imizin de sonuna yaklaştık. Özge Hocam, podcast'imizin sonuna geldiğimiz noktada bizi dinleyenleri harekete geçirecek bir kapanış mesajınız var mı?
Bir kere öncelikle çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Eee, benim, eee, söylemek istediğim kadınlar özelinde gerçekten kadınlar isterlerse kafalarına koydukları her şeyi başarabilirler. Eee, yeter ki biz birbirimize destek olalım. Eee, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında her zaman olduğu gibi yine kadın sağlığı ile ilgili önemli bir konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Sağlığa yön verecek kadın liderlerin sunduğu Kadına Sağlık'ta bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Sağlığa yön verecek kadın liderler, Kadına Sağlık Podcast serisini sundu.